Merhaba arkadaşlar, yedi on üç Ekim haftası çay fallarınızı yapıyorum Oğlak Burcu. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videoları beğenip ve yorum atmayı unutmayalım. Kanalımı sevdiklerinizle ve kendi kanallarınızla da paylaşabilirsiniz. Yorumlar kısmına ayrıyeten telefon numaramı bırakıyorum. Özel açılım yapıyorum. Benimle iletişime geçmek, kendine özel bakım alan, almak isteyen gönül dostlarım yazılı bir şekilde WhatsApp'tan benimle iletişime geçebilirsiniz. Evet, Oğlak Burcu şöyle bir bakalım, bir bakalım bakalım. Ee, evet, <laughs> çoktandır böyle bir ikiye ayrıldığın, e, belki de biraz kırıldığın, e, aile içinde e, kırgınlıkların da olabilir böyle veya kendini böyle ikiye ayırdığın, e, ikilemde kaldığın, e, karar vermekte zorlandığın konu ve meselelerin olduğunu gösteriyor. Çoktandır bunlarla uğraşıyorsun ve karar vermekte zorlanıyorsun ve yanlış yapmaktan veya kandırılmaktan korkuyor olabilirsin. Zarara uğramaktan korkuyor olabilirsin. Bu da haklısın. Yani kime güvenebiliriz? Yani güven de kalmadı artık böyle birçok insan. Bu yüzden e, biraz temkinli davranıyorsun. E, bunları da düşünerek hareket ediyorsun. Zarar etmek istemiyorsun. Burada bir boğa çıkmış ve boğanın üstünde duruyorsun. Yani bir kızgın boğayı ayaklarını bile bağlamışsın. Bakın ayaklarını bağlamışsın boğa ve boğanın üstünde duruyorsun. Yani bir şeyi birini e, yola getirmek. Yani böyle yola gelen, gelmeyen bir insanı etkisiz hale bırakmak ve e, belki de çaresiz bırakmak yola getireceğini gösteriyor. E, bu durum belki de senin haklı olacağını da gösteriyor burada. Evet ve e, böylelikle karşına çıkacak fırsatlar veya durumları e, gözden daha iyi geçirebilmek ve kaçır, fırsatları kaçırmak istemiyorsun. Peş peşe gelecek haber veya peş peşe üç yerden beklediğin bir miktar para ve haber de olabilir. Ayrıyeten burada göç, sanki göç ediyorlar sırayla bir yolculuk olabilir veya bir, bir yerden bir yere gitmek olabilir. Böyle peş peşe işte hani deriz ki eltin, amcan, bilmem dayın herkes birlikte arabalarıyla peş peşe bir yere gidiyor. Pikniğe veya farklı bir yere gider gibi birbirini takip eden insanlarla bir yolculuğun olacak dedim. Evet, bir durumda ilgili belki de kaçırdın, e, fırsat gibi gördüğün, aslında sağlam gördüğün ama e, ben bu işte bu durumu, bu fırsatı nasıl kaçırırım dediğinde buradaki insanların çok fazla etkisinin olduğunu veya sen öyle düşünebilirsin. Zihnince öyle düşünebilirsin. İşte hani ben ben bunun bunun peşinde gitmek istiyordum veya hayalimin peşinde gitmek istiyordum diyelim.
Ama işte birçok kişiyi düşünerek bu fırsata hayır dedim gibi. Bunun biraz üzüntüsünü yaşayacaksın. Bir süre bunu atlatmak senin için kolay olmayacak. Bakacaksın ki bununla artık baş edemiyorum. Veya ben, bu bana hiçbir şey kazandırmıyor. Kaybediyorum bazı şeyleri deyip artık kendine bir yol çizeceksin. Arkaya bırakacaksın. Geçmişe bırakacaksın. Artık olan oldu, giden gitti veya kaybettim veya o fırsatı değerlendiremedim, her neyse artık bunu arkanı döneceksin. Bunu başardıktan sonra bakın buradaki insanlarla daha bir yeni bir başlangıç yapmak, daha yanında olacaklarını görebilmek, daha kendini iyi hissetmek, güvende hissetmek her şeyden önce, daha sağlam bir şekilde bazı şeyleri kendine doğru çekebilmek, daha böyle bereketi olabilir, kısmeti olabilir, daha çok kendine çekebileceksin bu süreçte. Evet, bu durum gerçekten başında bir taçlanacak bir ödül gibi düşünebilirsin. Veya işte değer görmek gibi veya övgü almak gibi bir durum olacak. Burada bir masada sanki herkes çizim yapıyor. İşte veya bir yarış var. Kimin ne, nasıl bir resim veya nasıl bir şey çizerse hani onu o kazanacak. Öyle diyelim mesela. Buradaki durum demek ki bu taç senin kafana konulacağına göre burada sen kazanacaksın. Bir savaşa giriyorsun. Bakın kılıçlarını veya okunu böyle ok demeyelim de elinde alıyorsun değneğini böyle uzatarak karşıdaki kaledeki kişiyi aşağıya düşürmeye çalışıyorsun. Yani bugünlerde neye mücadele ediyorsan, gerçekten kimle mücadele ediyorsan veya ki kazanmak istiyorsan bunu kazanacağını düşünüyorum. Ki burada da bunu göstermişti. Bu durumu kazanabileceğini ve bu durumda kimsenin kazanıp ve kaybeden olmayacağını da söyleyebilirim açıkçası. Evet. Ve burada bir kişi böyle düşün, dağın tepesine mi çıkmış, artık bir şeyin tepesine mi çıkmış? Bir kadın gözüküyor. Benim burada gördüğüm bir kadın figürü gözüküyor. Ve e, seni bekleyen bir kadın olabilir, yolunu bekleyen bir kadın olabilir. Sen e, onu bekliyor olabilirsin bekarsan. İşte efendim e, ne bileyim burada o kadar mücadelelerle uğraşıyorsun ki bunu artık çok bekletmiş olabilirsin. Artık bunu bekletmek e, istemeyeceksin. Bakın kuşlar uçuşuyor. Önce iletişim, sonra da o şey gibi ne diyecektim? Ee, şövalye gibi sen de böyle taşların üzerine çıkıp ona şarkılar söylüyorsun, melodiler e, okuyorsun, e, gönlünü kazanmaya çalışıyorsun ve bu konuda kararlı ve eyleme geçerek bunu yapıyorsun.
Bu ona yarayacak mı? Buradaki görünüşte yarayacak. Bu illa bir sevgili de olabilir. İlla karşındaki sevdiğin veya hayat arkadaşın olabilir. Eşin, sevgilin olabilir. Aranızda birçok şeyle uğraşıp onu ihmal ettinse bunun sonunda bunun farkına varıp biraz da özel hayatını ön plana koyacaksın. Hadi bakalım. Bol şans. Evet, evet, evet. Demek ki başaracaksın. Bir sürü sıkıntılar gitti. Bakın burada ya toplu bir paranız, beklediğiniz toplu bir paranız var, bir birikiminiz var. İşte bu konuda e, zarar uğramayayım, zarar yapmayayım diye temkinli davranıyorsunuz. İçinizde ferahlık var. E, zarar yapmayacaksınız gibi gözüküyor ama yine de temkinli olmakta fayda var. Evet, bu durumda ne diyor? İşte e, bugünlerde bir yere bir para e, harcamak zorunda kalabilirsiniz. Ödemeniz olur, belki de yapmanız gereken bir durumla ilgili buradaki veya kişilerle ilgisi olabilir. Bir para harcamanız olacak dedi. E, güzel konuşmalar ve iletişimler e, sizi bekliyor. Kendinizi iyi hissedeceksiniz. Yalnız bazen de yalnız kalmak hani size iyi geliyorsa bugünlerde yalnız kalmak kalmayı da deneyebilirsiniz. E, ferah içinizin e, sıkıntılarınızın atacağınızı, içinizin ferahlayacağını, sevineceğiniz bir durumun gelişeceğini, bir konu hakkında e, başarılı olabilirsiniz. Belki de o içinizin ferahlığı bunu gösterebilir. Belki bir bilgilik gelebilir size. Ee, göz bakalım kartlar size neler söyleyecek. Ben kartları da merak ediyorum. Arkadaşlar bir bakalım. Tasa, hmm, ya çok tasalısın. Hmm, belliydi zaten. Bayıldım vallahi kartlar size. Evet, bir tasalanıyorsun, endişeleniyorsun, kaygılanıyorsun. Kötü bir süreç ihtimaline karşı duyulan üzüntü, endişe, tasa, kaygı. Ya bir şey var hayatınla ilgili dedim ya, yani e, çok fazlasıyla e, ne demiştim? E, kararsızlık yaşıyorsun. İşte mücadele ettiğin durumlar var veya kandırılmak istemiyorsun. Bu konuda e, gerçekten çok e, kaygılısın, endişelisin, e, tasalısın. Yanlış yapmamak için e, çok bu konu onu gösterdi. Bakalım bu durumu atlatabilecek misin? Şu andaki durumun ne?
Dikkat etmen lazım. Yani çok dikkatli olman lazım. Çünkü burada maske çıktı. Çok dikkatli ol, kandırılabilirsin. Veya yaptığın bir şeyden dolayı üzüntü hissedebilir, üzüleceğini veya tasalanacağını da gösteriyor. Çünkü niye? Maske çıktı. İkiyüzlülük, sahte gülüşler, yüzüne gülüp arkandan farklı düşünenler. Yani bir kandırma, maskeli bir insan var. Dikkat etmek gerekiyor. Yani yüzüne gülüyor ama yani içten pazarlıklı bir kişi. Pek öyle iyiliğini istemeyen bir yüz tipi. İğrenç bir insan gibi bir durum. Dikkat etmen lazım özellikle bugünlerde. Yani ya zarara uğramamak için, ya bir fırsatı kaçırmamak için, ya işte ne bileyim efendim veya bir şey hayat bir şeye bir şey. Aa, şeytan kartı, özellikle dikkat et dedim. Özellikle dikkat et. Bu hafta veya öbür hafta veya böyle bir şey yaşadınsa bu durumdan ne kadar e, çıkabilirsen çıkmaya çalış. Şeytan kartı da kandırmaları söyler. Ee, özellikle ki bakın buradaki onlara dondurma vererek, bakın burada birine e, dondurma veriyor, bir şey veriyor, ellerindeki parayı alıyor. Gördünüz mü? Özellikle dikkat edin. Birileri sizi kandırabilir. Ee, görünüşte çok farklı gözüke gösterebilir kendini. Size maske takıyor ve siz bu konuda geç kalabilir, üzülebilirsiniz. Ya da bu durumu yaşadınız. Bu durum size çok sıkıntı veriyor şu anda. Nasıl bu durumdan çıkabileceğim? Ama ben e, bakın çok e, ferahtı, diğer taraf bozuldu. Sen bu durumdan çıkabileceksin. İnşallah fark edersin ama ben buraya bir kart daha seçeceğim bu şeytan kartına. Lütfen üzülüp veya böyle bir şey varsa kötü, hani yanlış şeyle yanlış şeyi çözmeye çalışma. Buna da dikkat et. Bakalım. Çok güzel bir kart geldi. Asa ası iyi bir karttır arkadaşlar. Merak etme, bu durum. Bu durumdan kurtulacaksın. Belki de bu durum e, kötü giden bir durum e, bir fırsata döne, fırsata çevrileceğini ve bu fırsat e, yeni bir başlangıca e, doğru götüreceğini seni ve bunu fırsata çevirebilirsin diyor. E, belki de bu kötü, hani kötünün içinde iyi görelim veya da hani e, belki de kötü giden bir gidişat belki de sonu çok iyiye gidebilir. Sende de evet Bunu bir fırsata doğru çevireceksin. Bu durumdan ya çabuk tez çıkacaksın ya da kurtulacaksın dedi. Bu son kart, inan ki çok sevindim. Gerçekten nasıl bir kart gelecek diye çok korkuyordum. Bu geldiği için çok sevindim sizin adınıza. Böyle bir durum yaşadıysanız, eğer gerçekten çok tasalanıyor ve endişe ve üzüntü içindeyseniz, birçok şeye birilerinin maskesini gördüyseniz, gerçek yüzünü ve kandırıldıysanız burada zara bir para konusunda veya farklı bir konuda, bu durum sonunda fırsata çevrilecek bu durumdan ya da çabuk fark edip kurtulacaksın. Bu konuda gerçekten çok sevindim. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.